Yeniden bir yapılanma içine girmek durumunda kaldı. Hem ekonomik dengelerini düzeltmek, hem tesisini yapmak, hem kadro oluşturmak, hem yarışmak durumundaydı. Bunu da bütün zorluklara rağmen giderek iyi yapmaya çalıştı. Oldukça da iyi işte, başarılı olduğunu düşünüyorum. Bunu daha önce de yine kullanmıştım. Kadroya baktığımız zaman iyi sonuçlar da aldı, iyi oyunlar da oynadı. Geçen sene Avrupa'da başarılı olduğunu düşünüyorum. Ligde de son anda şampiyonluğu kaybetti. Tabii onun bir moral bozukluğu olacak. Çünkü lige, futbola baktığınız zaman Beşiktaş oldukça güzel şeyler sunmuştu. Yetenekli bir kadro var. Giden hocanın da başarılı olduğunu düşünüyorum. Uyumu da iyi olduğunu düşünüyorum. Ona da teşekkür etmek gerekiyor. Onların bıraktığı yerden biz daha iyisini yapmak için buradayız. Beklenti ne? Beşiktaş'ın şampiyonluk. Benim için de beklenti şampiyonluk. Hiç şampiyonu görmedim. Zaman zaman arkadaşlarımızın eleştirileri vardı haklı olarak. Yani şampiyon olmayan antrenör şampiyon olmaz diye bir kuralı yok. Geçen sene de Galatasaray Kulübü'nde Hamza Hoca iki tane kupa birden aldı. Bütün diğer kupalar var bende. Yani onun bir sorunu yok. Onun için açlığım var lig şampiyonluğuna. Beşiktaş da son yıllarda şampiyon olmadı. İnşallah bu yıl onu alırız. Daha önceki alınan sonuçların üstüne çıkmak istiyoruz ama özellikle şampiyonluğun özlemini biliyorum. Bu heyecan bende var. Aynı heyecanı da oyuncularımda bekliyorum. Tabii zorluklarımız olacak. Şimdi tesisle ilgili bunlar zaten biraz uzun konuştuğumuz konular onlardı. Onlar da rahatsız. Bu el birliğiyle yapılacak iştir. Bir kişinin, bir kesimin, yönetimin, teknik heyetin, oyuncunun değil, medyanın değil, taraftarın değil, herkesin, bütün Beşiktaşların yapacak bir iş, yapacağı bir iş. Bu konuda herkes anlayışlı olmalı diye düşünüyorum.